Lan arabaya bindim, Allah kahretsin.
Canı bir, canı bir. Bas bas bas.
Ay.
Ben seni...
Across the galaxy, I stand out, so don't be mad at me.
Tamam devam edelim.
Onu,
<laughs>
onu kaldıracak adamları. Adam var sağımıza sıkıyor.
Silah sesi.
Hacı önünde.
Ha, önümüzde önümüzde.
Açık açık.
Ha burası stadyum ya.
Oraya.
Hacı adam var. Hacı adam var şurada.
Adam var, evet.
Hacı geç buraya.
Oo lan ben düştüm lan.
Benzin bitti.
Ulan.
Benzin bitti.
Tam yerine düşmüşüm ya.
Lan arabaya bindim, Allah kahretsin. Şaka gibi.
Başkaları da çok bomba attılar.
Ayten çok açıktasın.
Bir arkalamasınlar ya. İki kişi arkadan gitsek iyi olurdu ya.
Üstümüze vurmasın la bizi.
Ya nereden çıkmıştı o yukarı?
Geriden gidelim ya.
Ay.
Açıktayım. Gel buraya.
Nereden vurdu sen o?
Tepeden vurdu yukarıda.
Üstümüze üstümüze.
Şurada şurada.
Enemies ahead.
Şu. Beyler tepemizde şu yuvarlak var ya. Aynen Cihat baktığın yönde kırmızı pembeli.
Enemies ahead.
Duş şeyi giymiş.
O, o bomba da gitti.
Helal.
Watch out.
Burada burada. Bir tutarsa tamam kafayı. Gitti.
Bir tane de diğerinde.
Watch out.
Bomba, bomba attım oraya.
O da düştü.
Adam şurada.
Enemies ahead.
O da gitti.
Marked a location.
Aynen oraya.
Ah.
Ne?
Çık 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 çık. Çıktı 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 çıktı. Ah be.
<laughs> Allah'ım ya.
Ben alıp geleyim ya.
Hacı bir saniye.
Gerçekten yok.
Bence gitme. Bence gitme, kesiyorlardır.
Tayfun gerçekten yok. Kesiyorlardır aynen. Adam aldı ya lan.
<laughs>
Evet, güzel. Yeter ya, yeter ya. Neyse, Tayfun'un ikinci elini aldık.
Kastı. Kastı.
<laughs> Abi ne yaptın?
Ben de bilmiyorum ki.
Watch out.
Çıkar kafayı.
Hop. Ersin tam adamı kafaya sıkıyordum. Kapı geldi. Kapıyı açtı. <laughs>
Hadi ya. <laughs>
Sadece bunlar mı kaldı? Üç kişi mi kaldı sadece?
Aynen aynen.
Evet.
Sadece onlar. Sadece onlar. Gitme gitme ama gitme. üç ikiye indirelim.
Aha adam bakıyor yukarı. La la la.
Solda çıktı. Sağda da var. Sağda da var.
Kafayı çıkartsa?
Adamlar şurada.
Yok.
Biri de solda. Haberin olsun.
Aha adam gördüm. Adam biri şurada.
Nasıl başardın ya?
Dur dur.
Bitti biri. İki, iki kişi kaldılar.
Şeyi öl kaldırıyor mu reis?
Bende.
Canı bir, canı bir. Bas bas bas.
Ne?
Ben seni bırakır mıyım orada be?
Ben gidemem.
Ben seni orada bırakır mıyım be?